değerli arkadaşlar. Bursa'da Şehit Murat Aslan İlkokulu'nda görev yapmaktayım. Mesleğimde 18. yılımı severek çalışıyorum. Çocukları, yeni şeyler öğrenmeyi ve öğretmeyi, sanatla ilgilenmeyi, sporu, müziği seviyorum. Hello, I'm Yağmur. I love people and, and listening to music. Hello, I'm Zeynep. I a student. I'm she's Murat Aslan Elemental School. I like to paint. I listen to moving. I am glad I think. Hi, I am Matt Damon Murti Mur Muraton. I'm going to go 3 in pre -my School. I enjoy skating and watching football matches. I learn and spend time in it winning. Hello, I am Imran Should pre Premium School. I am working on an Ethnic project and I have a lot of fun. I'm watching with reading my friends. Hello, I'm Sarah Şeyit Murat Aksan. I'm in third grade in primary school. I love to do sports. Believe it that Etivin will improve my English. Merhaba, ben Tuğhan Öğr. Şehit Murat Aksan İlkokuluna gidiyorum. Üçüncü sınıftayım. Etivin grubunda olmaktan çok mutluyum.